Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed.
Ben de Berkay.
Bugün sizlerle ne oynuyoruz Berkay?
Basketball Kings multiplayer oynuyoruz arkadaşlar.
Evet. Şimdi odalara giriyoruz. Arkadaşlar oynayacağız.
Biriyle kapışıyor arkadaşlar.
Multiplayer. Oo, kimi acaba yenebilir? Neymar'mış ismi. Nasıl atıyorduk?
Öyle öyle atmayacağım. Kaldır havaya. Düzgün at. Kaybedeceğim bak.
Lan daha yeni oynuyorum, bir sus.
Tamam, ben aldım seni.
Kapışmıyoruz. Biz bu adamlarla kapışacağız Berkay, senle değil. Adam da iyi oynuyor ha.
4 saniye kaldı.
Bunu at bari. Girdi be.
Son saniye. Kaybetti arkadaşlar.
Şimdi yeniden başladık. Arkadaşlar herkes 5 el oynuyor.
He.
Evet.
Tabet gönderildi. Yanıt bekleniyor. Çık başka bir şeye gir.
Mesela
Odaya. Gir işte.
şuna girelim.
Çık, oyuncu bekleniyormuş. Oyuncu. Ha tamam.
Play.
Alır abi seni o.
Alamaz. Ne yapabilirim bağlantı yavaşsa? O kaybeder o zaman.
Adam deliksiz atıyor.
Ya ama ben şey yapamıyorum ya.
Ben Muhammed, yukarıda bir tane çizgi var bak şu köşede.
Biliyorum.
Onda onu ayarlamaya çalışacaksın. Öyle değil, kaldıracaksın, öyle ayarlamaya çalışacaksın. Bak adam öyle atıyor. Bak gördün mü ne biçim atıyor. Bak yine kaybetti.
Abi ya bu.
Sana çok geç şey yaptım. Tavsiye verdim.
Oyna 14 0. Hayır oyna. Şimdi diğer oyuncuya gidelim.
Kanka MP'yi harcıyorsun. MP bittiği zaman oynayamıyorsun. MP kazanmaya çalışıyorsun. O yüzden dikkat. Adam seni alıyor. Adam 22'lerde, sen daha 12.
Nasıl oraya kadar geldi o?
Yine kaybettiniz.
Ama böyle iş mi olur ya? Oyna. Bu ne? Oyna.
Evet arkadaşlar, şimdi vuracağım. Hadi.
2-0.
Hadi. Kim yeniyor?
Şu an yeniyorsun. Hadi.
Yaşasın.
Adam eşitledi. Hadi. Adam öne geçti. Adam önde. Berabere. Öndesin. Hadi. Hadi kazan. Hadi.
Ya!
Kazandı be.
Evet.
Helal olsun sana mama.
Mumi Baba oley.
Ole ole ole. Ben de ne zaman kazanacaksın zannet.
Kaç lira kazanmışım? Son oyun. Başlayalım.
Şimdi ben bir kakacağım, 5 oyunu alacağım.
Rütbe 5 mi? Benim daha rütbem 2 12 5. Adam nerede bu arada? Bomba, bomba istiyorum. Like patlaması bekliyorum. Arkadaşlar sizden bir like patlaması bekliyorum. Delice oynuyorum. Bak. Beni ittirdi.
Ne?
Arkadaşlar bir dakika. Devam ediyor.
Hı hı.
Devam ediyoruz arkadaşlar.
5. oyununu oynayacak arkadaşlar. Bu da son. Hadi bari son maçını kazan. Çok az. Şimdi kakacak.
O da kötü ama ben de kötüyüm.
Adam yenmesini biliyor.
Ben öndeyim değil mi?
Evet.
Ya nasıl kazandım be.
Rütbe 3 arkadaş. Bu da son oyunu arkadaşlar.
Şimdi Berkay oynayacak. Şimdi Berkay oynayacak. Dur dur.
Geri döneceğim.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi Berkay oynuyor.
Tam oyun.
Bir dakika arkadaşlar. Dur. Neyse devam ediyoruz. Oyna.
Sen sokarsan ben de sokarım ulan. Hiçbirini kaçırmadım. İlk defa. Kaçırdım. Adam daha 8, ben 20'lerdeyim.
Çıldırın çıldırın. Berkay için çıldırın.
Oha, öne geçti.
Oha ne biçim abi?
57-38. Nasıl yenildi? Arkadaşlar geri döneceğiz. Arkadaşlar az önceki adamın bir hacker olduğunu öğrendik.
Hile yaptı.
Araştırdık. Nasıl aynen 58'e 42 oldu ya? Ay 30.
Adam hackledi bizi.
Devam edelim. İkinci maçında Berkay.
Aa, Arabistan.
Berkay ikinci maçında. İlk maçını kaybetti. Ben de 3 maç kazandım değil mi?
Adamın topunu görüyor musun?
Ben 3 maç kazandım değil mi?
İki maç kazandın.
Tamam.
Ya ne dengemi bozuyorsun lan? Arapoğlu. Aa girsin. Arapoğlu. <laughs> Şekilli topum var diye havalanıyor. Ah. Şekilli top bana işlemez. Lan. <laughs>
Kazandın.
Kazandım. Ya reklam.
Hayır.
Hadi bakalım bir daha kapışak. Yine alayım seni. Gel lan Arapoğlu. Kası görüyor musun? Türk baba kası.
Üçüncü maçını oynuyor Berkay. En çok gözüküyor yani.
Ne? Ya çok yavaş attım. Lan çok fazla.
Yeniliyor yine mal.
Sus lan, 20'ye 4 alıyorum.
Sana demiyorum zaten, ona diyorum.
Bana ikinci oyun davet yapmayacaksın.
Yeah, kazandı. Ne diyor?
Hayır bu sefer farklı. Ha farklı değilmiş ana menü. Ya oğlum iki defa üst üste seni aldım. Sen biraz dikkatli oynayın.
Evet Berkay. Dördüncü maçında mı yaptın? Kaçıncı yaptın? Heh, şimdi dördüncü maça gireceksin galiba değil mi? Yok. Aynen dörde giriyoruz. Dörttesin.
Oha.
Bu son maçın beşi.
Oha.
2.
Adamda şekilli top var.
Hadi kazanmasın.
Oh.
Berkay kaybet. Berkay kaybet.
Sus lan. Ben sen de kaybet demiyorum.
Oğlum sen kaybedersen beraber kalıyoruz 2'ye 2.
Ama ben sana öyle kaybet demedim.
Ben kazanmak için yapıyorum. Zaten kaybetmiyorsun. Ha, kaybediyorsun.
Ah.
Yeah! Beraber kaldık. Arkadaşlar şimdi son bir tur oynayacağız. Kim kazanırsa o kazanacak. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Bu adamla yapacağız. Herkes bir el oynayacak. Kazanan alır Berkay.
İkimiz de kazanırsak.
Yine beraber kaldık.
Kaybet, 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 kaybet.
Ben senin için öyle demiyordum. Sen öndeyken diyordum.
Az önce ne?
Sen arkadayken diyordum. Bak ben şu anda öndeyim.
Kaybet. Buna alalım bomba. Bombardıman.
Ve aldım. Evet.
22 aldı.
Şimdi Berkay'da sıra.
Geri döneceğiz arkadaşlar.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Berkay. Şimdi sıra sende.
İnşallah alırım. Alacağım. Bak yine Arapoğlu geliyor. Arapoğlu gelme artık. Oh, eşit. Bu maçı almam lazım. Oha ikimiz birlikte atıyoruz. Oha ikimiz birlikte atıyoruz. Oha. Oha ikimiz birlikte atıyoruz. 12 12. Oha ikimiz birlikte atıyoruz oğlum.
Oo, kaç oldu adam? 24.
Oha.
28 oldu adam. 32 oldu.
Lan birlikte atıyoruz biz adamla.
Bir adam bir vuruşta kaç atıyorsunuz ikiniz de? Oha, adam 52 oldu.
Ya yine mi hile ya? Yine mi hile?
Hayır oğlum, ben bakıyorum. Beşer beşer çoğalıyor. Hep arda arda atıyor, bir de topu güzel. Ve Berkay ben kazandım. Az daha kazanabilirdim Berkay. Üzgünüm.
Şimdi alfabet.
Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.